Hadi hadi çabuk olalım. Hoppa!
Ah!
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız. Ah! Ah! Oh, oh.
Hadi hadi toplayın her şeyi.
O tavayı ben alacağım bana bırakın.
Tavayı ne yapacaksın? Daha güçlü bir şey al Necati.
Belki yumurta pişiririm.
Eyvah! Baba haritada canavarlar bize doğru yaklaşıyor. Hemen buradan gitmemiz gerek.
İşte bir araba. Atla oğlum.
Ah, durun! Ne yapıyorsunuz? Beni de bekleyin.
Üzgünüm Necati. Sen bizi yavaşlatıyorsun. Kendi başının çaresine bak.
Ne? Bunu bana nasıl yaparsın Remzi? Seni bulacağım. Ve bulursam da... Aa, o. Kafamda yıldızlar dönüyor. Hem de çizgi film yıldızları. Uh. Ya, imdat! Aa, o, aa, o, aa. Kabusmuş. Ama hala Remzi'ye çok sinirliyim. Hı! Alo!
Alo Necati ne haber?
Seninle konuşmuyorum Remzi. Beni telsiz kulesinin orada bırakıp gittin. Elimde tavayla kaldım elektrik çemberinin içinde.
Ne diyorsun Necati? Yine kabusların etkisinde misin?
Seninle konuşmuyorum diyorum. Küstüm sana.
<laughs> Tamam belli sen yine kabus görmüşsün. Hadi kalk markete gel. En sevdiğimiz gofret gelmiş. Ondan ısmarlayacağım sana.
Hayır ben sana küstüm. De- Ha? Bedava gofret mi? Bedava gofret mi? Bedava gofrete bayılırım.
Tamam çok fazla gofret deme telefondayken. Sanki uyuz Tanju bütün konuşmalarımızı dinliyormuş gibi hissediyorum.
Hı? Gofret dediler. İşte aradığımız kelime. Yerlerini tespit et hemen.
Borcunuz 18 lira. Bugün ayçiçek yağında indirim var.
Yok teşekkür ederim.
Bir daha sakın rüyalarımda beni bırakıp gitme tamam mı Remzi?
Tamam Necati tamam. Acaba gofretlerimizde ne yazıyor? Çok merak ediyorum. Ne biçim gofretmiş ki o?
Aa bu gofreti nasıl bilmezsin dostum? İçinde nasıl bir gün geçireceği yazıyor.
Evet, çok şanslı bir gün mü geçireceksin yoksa tam tersi aksilik dolu, şanssızlık dolu bir gün mü geçireceksin? Her şeyi biliyor bu gofretler.
Buyurun Necmi Bey fişiniz. Evladım sen de beyefendiye poşete koymasına yardım et. Evet sıradan birini alabilirim.
Sıradan mı? Ben sıradan değil çok ilginç biriyim. O yüzden sen geç Remzi.
Buyurunuz.
Beraber misiniz?
Evet ben ısmarlıyorum. Ver gofretini Necati.
Ö, al ama sakın karıştırma ikisini.
Eh tamam. Borcunuz 5 lira.
Eh, eh.
Aa!
Aa! Ne yaptın sen?
Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben?
İkisini de aynı poşete koydun.
Gofretler karıştı. Başımıza geleni gördün mü? Gofretler karıştı.
Hangisi hangisiydi? Kaderimiz, geleceğimiz, her şeyimiz buna bağlıydı.
Abi gofretlerinizi açıp deneyin. Belki ikinizde de şanslı gündesiniz yazacak.
Çok korkuyorum ama açmak zorundayım. Ne yazıyor? Aa!
Eyvah! Çok heyecanlı. Ben de açıyorum. Hı, Açtım. Aa!
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Çok şanslı bir gün geçireceksiniz. Sende ne yazıyor?
Berbat ötesi. Şanssızlıklarla dolu bir gün geçireceksiniz.
Aa!
Acaba hangisi hangimizinkiydi?
Bilmiyorum işte.
Baba ne yapıyorsunuz burada? İki saattir arabada bekliyoruz sizi. Uluslararası cam fuarına geç kalıyoruz. Hadi.
Ne? Cam fuarı mı? Bu gofret şansıyla oraya gidemem. Kesin orayı yıkarım ve 10 milyar trilyon para vermek zorunda kalırım.
Baba hadi geç kalıyoruz.
Ah, Oh.
Aa, hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Kızım hangimize iyi hangimize kötü gofret çıktı bilmiyoruz. Her an her şey olabilir. Çok dikkatli olmalıyız.
Bu tentenin altından çıkmadan yürümemiz gerek. Kafamıza saksı düşebilir. Her şey olabilir.
Ih.
Ih!
Peki ucu açıkta duvarda duran elektrik kablolarından haberiniz yok mu hiç?
Ya, arabaya hemen.
Aa! Kaç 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 kaç.
Kız haklı.
Arabaya mı? Tamam.
Tamam güvendeyiz. Bugün başıma kötü bir şeylerin gelmesine izin vermeyeceğim.
Ben emniyet kemerimi de takıyorum. Hatta kafama baret, koluma kolluk ve burnuma da bir adet nazar boncuğu takıyorum.
Ee, cam müzesinin bize doğru gelmesini mi bekliyoruz?
Belki gelir. Toprak kayması falan olabilir.
Baba niye gitmiyorsun?
Çünkü korkuyorum Şakir. Ya bir yere çarparsam?
Ya biri bize çarparsa? Şşt, çocuğum çekil bakayım oradan. Koşma dur. Sakın bize çarpma.
Baba lütfen o müzeye gitmemiz gerek. Öğretmenlerimiz ödev verdi.
Of tamam tamam. Çok yavaş gideceğim o halde. Ee, ee, Oo, sakin sakin. Birinci viteste gidiyor.
Bence sıfırıncı vitese al.
Sıfırıncı vites yok Necati. Tozumu yutun. <laughs>
Kaplumbağa bile bizi geçti. Bence hızımız iyi böyle.
Kazaların en çok aşırı şekilde yavaş giden arabaların başına geldiğini biliyor muydunuz?
Sahi mi?
Ses etmek kandırıyorum.
Ne? O zaman hemen hızlı gideyim.
Kaplumbağacığım hoşça kal.
Oh, sağ salim geldik.
Bugünün bitmesine daha 11 saat var Remzi. Hala kurtulmuş sayılmayız.
E hadi gelmiyor musunuz?
Ne? Şaşırdın mı sen? Cam fuarına girersek hepimiz biteriz. Biz burada oturuyoruz.
Bizi tek başımıza oraya yolladığını annem duyarsa ne yapar hiç düşündün mü baba?
Al sana düşünce balonu. Bir düşün bakalım. Hı?
Hmm, bir düşüneyim.
Remzi!
Kadındaki sese bak. Düşünce balonunu kırdı. Bunlar bedava değil Kadriye Hanım.
Haklısınız çocuklar. Sizi tek başınıza yollayamam. Yürü Necati. Korksak bile oraya girmek zorundayız.
Ho ho ho. Bana ne bana ne? Ben girmek zorunda değilim. Sen onların babasısın.
Eğer benle gelmezsen belki belki şanssız gofreti alan sensindir. Arabada tek başınayken bütün kapılar kilitlenir, camlar açılmaz, sen de havasızlıktan bayılırsın. Hadi öptüm, bye.
Ne? E, sus tamam sus. Geliyorum. Öyle şeyler denir mi? Aklım yerinden oynadı.
Merhaba, biletlerinizi alayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi gezmeler. Yalnız dikkat edin, burada çok dikkatli olmalısınız. Her şey çok ince camlardan yapılmıştır ve de çok dayanıksızdır. Nefes alıp verirken bile iki kere düşünün. İyi şanslar.
Utanmadan bir de iyi şanslar falan diyor. Dalga mı geçiyor bu bizimle? Ha!
Necati sakin ol. Nefesini fazla yükseltme. Al şu yastığı kafana koy sen de. Bu fuarı sağ salim atlatmamız gerek. Ne yapıyorsun Necati?
Ne? Ben yastığı kafama koyar koymaz uyurum.
Tamam, alıyorum o yastığı kafandan. Sen dikkatli ol sadece.
Hı? Tam önümüzde bir adet camdan heykel var.
Cam heykel değilim beyefendi. Deniz anasıyım ben.
Ben de iki çocuk babasıyım. Hayret bir şey.
Şşt, poşetçi delikanlı bak bakayım.
Poşet operatörü efendim.
Ne?
Poşetçi değil. Poşet operatörüyüm ben efendim.
Bence sen süper kahraman poşet adam ol daha iyi.
Bu sabah buraya gelip gofret krizi çıkaran iki adam vardı ya. İşte onların sorununu çözdüm ben. Şu güvenlik görüntüsüne baktığımda fark ettim ki sen aslında o adamların gofretini poşete koymamışsın. Yanda başka müşterinin gofretlerini o poşete koyup vermişsin.
Yani, yani e, bu demek oluyor ki
Bizim müdürün çok boş vakti varmış. Bütün gün kamera izliyor.
gofretler karıştı demektir bu. Onların gofreti Keçi abiye gitti. Keçi abinin gofretleri de onlara gitti. Bu da demek oluyor ki
Bütün mağaza olarak çok boş vaktimiz var.
onların kaderleri şu anda benim elimde. Yıllardır aradığım macera sonunda karşıma çıktı. Poşet adam iş başında. Tattarararara. Hua!
İyice çıldırdı.
Dattarararara. Poşet mobil. Çabuk buraya gel. Ah! Poşet gücü.
Hadi evlat, git kurtar onları. Bak durduk yere beni de havaya soktu bu çocuk.
Şş, şş. Kime şişliyorum? Remzi, bugünün bitmesine ne kadar kaldı? Yeter artık.
Bakayım saate. Üf.
İşte şimdi bitti.
Hayır!
Da, Tuttum. Da, tarararara.
Aa, sen de kimsin?
Ben poşet adamım. Sizlere yardıma geldim. Siz ikiniz.
Bizden bahsediyor Remzi.
Korkup saklanmanıza hiç gerek yok. Çünkü kasadayken gofretler karışmış. Sizin gofretleriniz başkasına gitmiş. Onunkiler de size gelmiş.
Ne? Sahi mi? Sabahtan beri boşuna mı korkuyorduk şanssız bir gün geçireceğiz diye?
Oley kurtulduk. Ama ama gerçek gofretlerimizde ne yazıyor acaba?
Boş ver Necati karıştırma şimdi. Gerilim yaratmayalım yine.
Şimdi isterseniz gönül rahatlığıyla bu fuarı gezelim. Ne dersiniz?
Teşekkürler poşet adam. Senin sayende bu şehir daha güvenli artık.
Evet, bundan sonra sana hep bir lira bahşiş vereceğim.
Hoşça kalın.
Hmm, ne kadar da güzel bir cam heykelmiş. Fiyatına bir bakalım.
Vah!
Hı?
Ay affedersin.
Hı? Daha gofretlerimi açmamıştım bile. Aa!